Çok güzel oldu. Ah. Ay ağamın iyileşip de top oynadığı günleri göreceğiz mi ki ne?
Vah! Kız ana sen babu ağanın ne zaman top oynadığını gördün ki iyileşince <laughs> göresin.
He Nazgül, ben de onu diyorum. İyileşsin de her gün top oynasın diyorum. Yeter ki ayaklansın.
He, ayaklansın da içimizdeki ambar fareleri ayıklansın.
Bak bak görüyor musun? Hiç uralı oluyor mu?
Kızım sen dur. Hele babu abi ayaklansın. <laughs> Asıl temaşa o zaman başlayacak.
Kalktı kalktı. Dedem ayağa kalktı.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Dedem ayağa kalktı. Yürüyor.
Emin misin Mesut?
Eminim.
He, Mıstık doğru diyor. Hatta şimdi Kamilla teyzelerle birlikte bahçede yürüyor.
Kız! Ayşe! Hadi gözün aydın gündük. Artık sen böyle gönül rahatlığıyla böyle rahat rahat adağını yaparsın ha.
Ha, ben onu yaptım Möteber abla, hallettim o işi. Aşevine başlayacağımı başladım.
Kız sen sadece yemek mi adadın? Hani kendini adayacaktın ya?
Vallahi Asiye'cim ben yirmi beş yıldır kendimi ağama adamışım. Daha ne yapayım ya?
Görüyor musun Möhteber abla nasıl da kıvırıyor?
Kız sen açık açık konuşsan sen ne demeye getiriyorsun?
Vallahi şunu demeye getiriyorum Möteber abla. Güddük Ayşen hiçbir yere gitmiyor. Vardım, varım, var olacağım.
Allah seni kahretmesin. Sana güvenen de senin sözüne güvenen de kabahat zaten. Allah'ın cezası. Sen baya baya gitmiyorsun yani öyle mi?
Ha gitmiyorum. Siz de bunu yalayın. Al. Al al.
Kime?
Heh teyzem. Hadi ölmüşlerin hayrına bize bir limona da karıştır be. De haydin.
Oy teyzesi kurban. Sen istersen de ben hiç yapmaz mıyım?
<laughs> Gerek kalmadı. Çünkü ben yaptım kendi ellerimle. Buyurun bakalım. Ağzınıza layık limonata. <laughs> Ya! Kasap bıçağına bakan koyun gibi ne bakıyorsunuz? İçsenize.
E kızım haliyle senin elinde içecek bir şey olunca korkuyoruz yani. Korkmayalım mı?
Oy aşk olsun size. Siz beni iyice Nuri Alço yaptınız. Aman ilaç milaç yok bunda al.
Heh, eğer kim ilaçlı olsaydı ben bu limonatayı içebilirdim. Halis muhlis bizim bahçenin limonlarından yapıldı.
Vallahi içinde ilaç da olsa kezzap da olsa içeceğim ben.
Anca beraber kanca beraber ben de içeceğim.
İyi madem ben de içiyorum.
Heh. Dur!
Ne oldu ilaç? İlaç mı var?
Aa yo. Terlisin soğuk soğuk içme. Şöyle bir havlu koyayım.
Ya bırak Nazgül, çocuk muyum ben Allah Allah.
Olmaz sonra terin soğuyor, Tatar hamına geliyorsun.
Ey peki. Neresiyse orası artık.
Para? Para gelmiş.
Selamen aleyküm bozoklar, duranlar. Ve mustakbel duran. Nasılsınız inşallah?
Hepimiz çok iyiyiz. Babam iyileşti biliyor musun?
De vallahi. Yürü be! Hamdolsun. Hadi evlenek.
Ya tamam evlenirsiniz ya. Önce bir çayınızı çorbanızı için otur.
Lan ne içeceğiz baba? Gelsin işte konuşak hemen muradımızı erek.
Baran, diyorum ki hazır muradına ermeyip bu kadar yaklaşmışken... Dilan'ı da görsen artık ha. Kız günlerdir çok mutsuz.
<laughs> Allah görsün yenge. İki gün ağlar sonra geçersen onu düşünme.
He.
Aa, niye? Sen iki gün ağlayınca geçtin mi? Şirin'den vazgeçtin mi?
Hele hele aynı şey mi? O çoban benim bacımı kaçırdı.
Baran, sen de gün aşırı bizim bacımızı kaçırıyordun. Biz seni affetmedik mi?
Hele hele aynı şey mi? Lan böyle çobanı mı kıyaslıyorsun?
Ya ne var sanki affetseniz? Evet çocuk çok büyük bir hata yaptı ama sonunda bizi kurtarmak için gitti teslim oldu. Telafi etti yani.
Olmaz yengeciğim olmaz. Bazı şeylerin telafisi yoktur bizde böyle.
Yok Baran yok. Bella doğru söylüyor. Ferhat hatasından döndü. Nasıl biz seni kardeşimiz olarak görüp bütün hatalarını affettiysek Ferhat da affedebiliriz.
Aha aslan kocacığım.
Vii! Ya benim beynim iyice farşmalamat oldu ha. Dün dostumuz olan bugün düşmanımız, bugün düşmanımız olan yarın dostumuz oluyor.
Ha kız?
Ee, ne diyorsunuz? Ferhat'ı ziyarete gidelim mi?
Ay yok.
Ha gidek. Bir de çelenk yaptırak götürek. Hepinizi kaçırdığı için teşekkür edek.
Ya uzatma artık Baran. Ya Ferhat'ı affetmekten başka bir çaren yok.
Bir dakika gençler, bir dakika. Kavga etmeyin. Bu olayı demokratik yolla çözeceğiz. Şimdi Ferhat'ı ziyaret etmek isteyenler elini kolunu kaldırsın.
Hele sen öyle kararma! Ölür utanmaz!
Baran.
Sakin ol dayıcım, sakin ol. Demokraside çareler tükenmez. Şimdi de gitmek istemeyenler elini kolunu kaldırsın.
Evet.
Evet, demek ki neymiş? Gitmek isteyenler gitsin, gitmek istemeyenler gitmesin. Nasıl fikir?
Süper.
Ya zeka küpü kıvırcığım.
Politikaya gireceğim, hazır ol.
Son kez söylüyorum. Yani ilk kez söylemiyorum. Demokrasi memokrasi dinlemiyorum. Son kararımdır. Benim bacım hiçbir yere gidemez.
Evet.
Bakın şimdi. Yukarı kara fakılı kara Mehmet emmi kara yemişleri toplarken kara kedinin üzerine basmamak için tataramına geldi.
Kız ne dedin hiç anlamadım vallahi. Bir Michael Jackson mı dedin, ne dedin sen? Vallahi anlamadım.
Aa, saçmalama ya, bir daha söylenmez. Bu oyunun kuralı budur.
Tamam bir dakika. Söylüyorum. Yukarı damdaki Mehmet.
Ya kız sen bana niye söylüyorsun? Ben de dinliyorum ya.
Tamam canım, Allah Allah. Kaç yıl oldu bu oyunu oynamayalı? Sakin. Yukarı damdaki Mehmet emmi kuru yemişleri yerken karatenin üzerini karaya boyadı. Evet öyle oldu. De haydi öyle oldu haydi.
Başarabileceğim değil haydi. Şimdi.
Yukarıdaki Mehmet emmi kuru yemiş derken karatecilerin üstüne atlamış.
Deme. Yularımdaki Mehmet Efendi ne yapmış efendim? Erkenden üstüne mi atlanırmış falan gibi şeyler söylemiş yani.
He, tamam. Yurdumdaki Mehmet emmi ne demiş? Şerbetle üstüne mi atlanır demiş.
Burnumdaki et beni yemişleri beklerken üzümleri de mi tatlasak demiş.
Bu ne ya? Burnumdaki et beni yeşillikleri ezerken üzülme katlanırsın demiş.
Burnundaki et benim ne kız? Okka gibi burnunda et benim ne işi var?
Niye bozuyorsun oyunu?
Abo.
Ya oğlum niye söyledin?
Öyle dedi ama. Oranıma bana burnumdaki et bana dedi.
Bana da Bella öyle söyledi.
E tamam, bana da Dilan öyle söyledi.
Aa, ben sana burnumdaki et beni mi dedim? <laughs> Yurdumdaki Mehmet emmi dedim.
Oha!
İyi dedin culluk. Kız ben sana yularımdaki Mehmet emmi dedim.
Yularımdaki nereden çıktı kız? Ben sana yukarıdaki Mehmet'ten mi dedim?
Ya ben dedim öyle.
Ya Allah'ım çok saçmalamışsınız. Halbuki söylediğim o kadar alakasızdı ki.
Evet tamam tamam bir saniye. Nazgül senin ilk cümlen neydi?
Ya o kadar da kolay bir şeydi ki. Dedim ki yukarı kara fakılı, kara Mehmet emmi kara yemişleri toplarken kara kedinin üzerinde basmamak için kara çalıya dolanarak tataramına geldi.
Şampiyon benim karım.
Ya estağfurullah ya.
Evet evet gerçekten çok kolaymış Nazgül. Neyse sıra bana gelmeden oyun patladı. Şimdi ne yapacağız? Başka oyun oynayacağız. Ama orada konuşmak yok, sadece yazacağız.
Vah.
Ya- yazarak derken?
Evet yazacağız.
Nasıl bir oyun ya?
Şş, ben okumam iyi de yazmam çok iyi değil ha.
Ay. <laughs> Şey yaptım.
Al aşkım. Ben kimin neyi yazdım, sen de neredeydin onu yazacaksın. Anladın mı?
Ay, tamam Hazar, ben saf olabilirim de o kadar da değil yani.
Ya kız internetten falan bir şey oynaydık. Bu ne ya?
Kız saçmalama, ne güzel işte nostalji yapıyoruz ha. <laughs> Hadi hadi.
Hadi oğlum ver hadi.
Al abi al al. Hadi abi ayrıl.
Ver haydi. Herhalde bit. Ne dediği yazmamışsın. Neyse onu ben yazayım.
Ya neyse ne işte haydi.
Ay hazırsanız açıyorum.
Haydi.
Hadi. Evet. <laughs> Aa! Ne?
Ne?
Bu ne demek oluyor?
Ne o? Ne demek o?
Dinleyin şimdi. Kana turist kızlarla bir de üstünü çizmiş yeniden yazılmış. Samanlıkta kuşluk vakti uzun eşek oynuyorlardı. Kör Hasan gördü, farş malamat olursun dedi.
Hangi terbiyesiz, hangi terbiyesiz benim ismimi böyle rezaletlere karıştırdı ha?
Asıl turist kızları kim yazdı? Asıl turist kızları kim yazdı ha? Sen yazdın.
Ben, ben ne bileyim karıcığım, ben öyle şaka olsun diye yazdım ama birileri belli ki şaka olsun diye yazmamış. Kim yaptı bunu? Söyleyin bana.
Şaka ha? Hanek. Hanek şimdi sen şimdi Hanek'i göreceğiz. Aç, ağzını aç.
Ya saçmalama.
Aç, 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 aç dedim, aç, aç.
Saç-
Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Ne olacak? Benim babam öyle oyun oynuyor dedik işte aramızda. Ama senin gelinin oyunu gerçek zannetti. Bana mevzuları, kağıtları yedirmeye çalışıyor.
Nazgül niye böyle yapıyorsun benim kızım? Bir sakin ol canım. Zaten sinirlerim tepemde.
Ne oldu baba? Subhanallah maşallah çok iyi görünüyor halbuki.
İyiyim iyi de işte. Ya var ya şu takke böbreği sahibine iade edesim var.
Baba, o nereden çıktı?
Kızım bak. Bu adam var ya, bu adam yani bana böbreğini veren kardeşim olacak adam. Böbreğine hisse senedi, bono muamelesi yapmaya çalışıyor. Meğersem böbrek adamın yatırım aracıymış.
Vay çakal vay.
Vay vay. Benim böbreği alacaktın işte beleşe baba, alacaktın. Ömrü billah Allah'ıma Kur'an'ıma lafını bile etmezdim.
Olan oldu benim oğlum, ne yapak canım, Allah Allah.
He.
Bundan böyle bu can borcuyla yaşayacak işte. Ne yapak? Biz artık önümüze bakak, işimize bakak.
Ha baba ya, biz işimize bakak. Önümüzde çok iş var. Mesela bizim düğün meselesi var.
Yo, önce nişan yapılacak. E bilin, nişan kız tarafının düğünüdür ne de olsa.
Ya kurban olduğum ne gerek var nişana? Hem sizin taraf bizim taraf mı var? Her taraf bizim. Yani hedefimizden çok uzaklaşmayak diyorum.
Babacığım zaten sözlendik yani nişana ne gerek var? Ya böyle kınayı kendi düğünümüz gibi yapsak olmaz mı?
Madem ikiniz de istemiyorsunuz, o zaman ne yapak da nasıl yapak da ne zaman yapak?
Hemen haftaya yapak cumartesi. Olmadı pazar.
Hafta sonu düğün yani.
He.
Olmaz oğlum, hafta sonu resmi tatil bir kere.
Hmm. Pazartesi.
Sendromu var, sendromu.
Salı.
Sallanır.
Çarşamba.
Çarşafa dolanır.
Perşembe.
Perişanlıktır.
Cuma.
Mübarek gün oğlum, Allah muhafaza, olur mu öyle şey?
Eh, gün kalmadı baba.
<laughs> Ben de size oynattım işte böyle. Şaka şaka. On gün sonra yaparız düğününüzü. Kınayla beraber.
Allah! Oldu bu iş.
Nasıl yani? Ben şimdi ben şimdi on gün sonra evleniyor muyum?
Ha, evlenin.
Allah.
Gel, gel.
Canım.
Oyna oyna şimdi.
Yalnız bu ne acele ben anlamadım.
Sus kız salak. Sen de öyleydin. Kaan Kaan diye deliriyordum buralarda, hatırlıyorum.
Afiyet olsun anacığım.
Sağ ol canım.
Şunlara bak şunlara. Hepsi köpüklü kahveleri almış. Bana bulaşık suyu kalmış.
Gülistan, siz nerede hata ediyorsunuz biliyor musun? Kocan da sen de ha kendinizi bizle bir tutaysınız.
Pardon. Biriz tabii. Bizim sizden neyimiz eksik?
Vallahi Gülistan, siz ortalarda yokken ağa buranın ağası, bizler de karılarıydık, haberin olsun dedim.
O eskidendi canım. Artık biz de varız. Siz neyseniz biz de oyuz. Hem de bir fazlasına.
Ha Gülistan, o bir fazlası ne oluyor ki ne?
Ne olacakmış? Benim canım şıkar kocam bir buçuk İskender'im. Eğer o böbreğini vermeseydi şimdi siz kahvelerinizi öpürdetmek yerine ağamın yasını tutuyordunuz. Sizi dul kalmaktan kurtardı.
Allah'ım korusun.
Allah korusun.
Ya Gülistan sen ağzını hayra aç ya. Sen ne biçim konuşuyorsun ki ne?
Doğruları konuşurum be ya. Siz önce can borcunuzu ödeyeceğinize anca mal kaçırır durursunuz.
Hadi be, ağzından çıkanı senin kulağın duyuyor mu? Bizim mal filan kaçırdığımız yok. Yok. Herkesin hakkı neyse o.
Bu akak mıdır be ya? Siz yıllarca bu aşiretin malını sömürdünüz de sömürdünüz, sömürdünüz de sömürdünüz. Biz gün yüzü gördük mü sanki?
Bak şimdi Gülistan, ben sana bir abla tasfiyesi ediyorum şimdi. Bak şimdi siz bu işleri fazla öyle kurcalamayın, tamam mı? Hani dimyata pirinçe giderken evdeki bulgurdan neyin olursun?
O ne demekmiş o?
Ee, ana izin olursa ben açıklayayım.
He, sen açıkla Nazgül, he.
Şimdi anam diyor ki... Eğer kim babu ağanın tepesinin tası atarsa birini de alamazsınız.
Ele bir vermesin. Bu memlekette hak hukuk diye bir şey var canım. Gerekirse hakkımızı söke söke alırız. Burası hukuk devleti, hukuk.
Ne dedi kız o?
Akuk mukuk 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 bir şeyler dedi ama ben de anlamadım.
Kız Gülistan, yoksa ağa mı dava neyin mi edeceksiniz ki ne?
Gerekirse evet.
Tamam.
Eğer kim öyle bir şey yapacak olursanız vallahi sizi doğduğunuza pişman ederim.
Hadi oradan be! Hiçbir şey demezsin.
Kız sen ne utanmaz ne arlanmaz karıymışsın ya. Ha bir de geçtin karşımıza bizimle mal kavgası mı ediyorsun?
Mal kavgası değil bu canım. Hak hukuk kavgası, hukuk.
He sen şimdi ak hukuk mu istiyorsun öyle mi? Ak hukuk mu istiyorsun? Al sana bir ak hukuk.
Ellerine sağlık ablam.
Ha.
Sen kime tokat atarsın be?
Sen Müteber ablama nasıl vurursun?
Demek sen de kaşınırsın ha?
Ayşe!
Kız ya.
Abla kız sen benim kumalarımı nasıl tokatlarsın? Defol canım.
Erkekseniz tek tek gelin lan!
Gel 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 gel. Gel.
Koş koş Mete, muhafazacı çıktı.
Hav, ayakkabılara bak.
Şişt, koşma oğlum, düşeceksin, anam benden bilecek. Koşma.
Ya abi bir şey merak ediyorum. Sen niye bizi buraya kadar peşine taktın?
Hı? Oğlum biraz babalığı öğrenin diye. Bakın yarın öbürsü gün ikiniz de inşallah baba olacaksınız.
Ha.
Şöyle bir gelin, görün, öğrenin. Bir baba evlatlarına nasıl alışveriş yapar onu istedim ben.
Ya analarıyla yapsalar bu alışveriş olmuyor mu?
Hı. Dakika bir, gol bir. Dokuz kusurlu hareketinin en büyüğünü sahaya çıkmadan yap.
Ne? A- anlamadım ne?
Anlamazsın tabii benim küçük kardeşim. Kural bir. Asla çocukları alışverişe analarıyla göndermeyeceğim.
O neymiş?
E oğlum bütçeyi kontrol edebil de ocağına incir ağacı dikilmesin diye.
Ha.
Baba.
He.
Geçen hafta anamla geldiğimizde pembe bir kazak beğenmiştim yani. Bedeni yoktu. Neredeydi hatırlıyor musun?
Bak sen. Demek ki abim sizi annenle alışverişe getirdi ha?
Evet.
Kız ben nereden bileyim neredeydi? Git bul bakalım neredeydi? Bulmadan da gelme haydi.
Abicim sen birinci kuralı çoktan çiğnemişsin.
Ya arada oluyor öyle, istisnalar kaidayı bozmaz.
Ha abi ha ha, ha doğru diyorsun ha.
Neyse sulluk istemez. Derse devam. Geldik ikinci kurala. Asla ve asla çocuk ne almak isterse tamam demeyeceksin. Ne alınması gerekiyorsa bizzat kendini seçecek.
Baba, bunu bana alsana.
Hı.
Seninki gibi yeleği bile var.
Allah Allah oğlum sen takım elbiseyi ne yapacaksın lan? Niye alacaksın?
Şimdi halamın düğünde geleceğim ya. Damat olacağım ben. Damat damat.
Bak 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 nasıl da işini biliyor ha. Ver bakayım kaç kaymaymış. Hayatta ben bunu alamam evladım, git başka bir şey bak. Çok pahalı bu.
Neden ama? Ben bunu çok sevdim.
Çok pahalı oğlum, param yok benim, Allah Allah bak param yok.
Pahalı mı? Koskoca ağasın sen. Paran mı yok? Yakışıyor mu sana baba?
Hakikat ağayım ben değil mi ya? Aferin lan benim oğluma. Ne güzel dedin ha. Ağayız değil mi biz? Al benim koçum al. Aldım gitti. Git yeşilinden de al. De haydi.
Oley!
<laughs> Seni gibi.
Ya benim abim ikinci kural çocuklar ne isterse asla ama asla almamaktı değil mi?
Çok biliyorsunuz siz, çok biliyorsunuz. Siz tabii daha üçüncü kuralı bilmediğiniz için öyle konuşuyorsunuz.
Evet abicim, üçüncü kural neymiş duyabilir miyiz?
İyi dinleyin. Asla, asla demeyeceksiniz. Çünkü bir babanın yüreği yeri geldi mi bütün kuralları çiğnetir.
Vay be!
Abime bak be! Kana, kana!
Tamam tamam tezahürat istemez haydi.
Abi şunun güzelliğine baksana ya.
He çok güzelmiş. Ama sen bunun bir beden büyüğünü al Gökhan'ım, seneye de giyersin.
Ya abi Kendime değil, Afet'le çocuk yapmaya karar verdik. Onu alacağım.
Ha öyle mi? Lan oğlum orasını anladık ya vallahi Allah. Ama bak Gökhan'ım ben sana bir şey diyeyim. Doğmamış çocuğa don biçilmez. Yani kıyafet de alınmaz, uğursuzluktur.
Amma yaptın abi ya. Beğendim işte, ne uğursuzluğu.
Ya abi Gökhan doğru söylüyor. Böyle hurafelere inanma, gözünü seveyim ya.
Ne hurafesi, üniversite çocuğu sen ne anlarsın ya? Ey ey tamam al al. Ama bir şey söyleyeyim, pembesinden de al. Daha çocuğun cinsiyeti belli değil. Hoş kendi de belli değil de.
Belli olacak inşallah abi. İnşallah size tez zamanda müjdeli haberi vereceğiz.
İnşallah inşallah. Şş, çok istiyorsun değil mi çocuğu? Ha, istiyorsun.
Ha abi ya çok istiyorum.
İstersin tabii. Hadi bak bakalım.